Arkadaşlar merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyerekten başlıyorum. Şimdi sizlere bedava güneşle ocak nasıl yakılır ve ocağımızı nasıl yakacağımızı bir mercekle size göstereceğim. Bunu kullanaraktan çakmak, kibrit gibi bir derdiniz olmayacak ve bunu bu şekilde bedava yakacaksınız. Ocağımız bedava, çakmağımız bedava ve bu şekilde ne yapıyoruz? Ülke ekonomisine katkıda bulunacağız. Bildiğiniz bu yumurta kebimiz, yumurta kebi herkeste olur zaten, her evde olmak durumunda zaten şu an yumurta tüketiyoruz. Bu yumurta kebinin parçalarından ocağımız daha önce de çekmiş olduğum videolara bakabilirsiniz. Yumurta kebi parçalarını birkaç tane sekiz on parça yapıyoruz ve şu alana bırakıyoruz. Şöyle gel buradan göster. Evet, bu şekilde bildiğimiz güneşten bildiğimiz güneşten yumurta kebimize bu şekilde bir mercek ile bunu bu şekilde ne yapıyoruz? Ateş durumuna getiriyoruz. Ve kısa sürede yanmaya başlıyor. Göreceksiniz. Duman gitgide yükselmektedir. Evet. Bu kadarlık bir yanma yeterlidir. Bu bu şekilde havayla sirküle halinde ısı daha da yükselecek ve yanmaya devam edecek. Biz bunu ocağımızın o bölümüne bırakıyoruz. Ve daha sonrasında bunun üzerine birkaç tane daha bu yumurta kebinden atıyoruz. Bunu bir şekilde kapatıyoruz. Biraz zaman alacak. Ben videoyu duraklatacağım. Ve bir üç dört dakika kadar bir zaman alıyor onun bir kendi kendine yoğunlaşması için. Şu an videoyu durak... Arkadaşlar dört dakika kadar bir zaman geçti. Şöyle gösterelim. Şu an yoğun bir duman çıkıyor. Ve o içindeki o yumurta kepleri biraz hızlandı. Ve bunu biraz aşağıdan, bak şurada ateş var. Şu an yanmaya başladı gibi. Evet. Şu an ateşi gösterebiliriz. Şöyle ilk hava alma bölümü var. Bakın görüyorsunuz.
Elini kaldır.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bu şekilde yanmaya başladı. Üstten de gösterelim. Şu an yanmaya başladı. Daha sonra bu iki dakika sonra tam full yanacaktır.
Evet, şu an ateşimiz yanıyor. Şöyle göstermek gerekirse şu an ateşimiz yanmaya başladı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ve çakmak kibrit kullanmadan ocağımızı yaktık. Bu şekilde bedava güneşte ocağını yak, çakmak gazına para verme sloganıyla videomuzu kapatıyoruz. Görüşmek üzere.